Bölüm 359. Bölümün adı Kalkış. Limandaki yüz binlerce kişinin coşkulu uğurlamasıyla tam 200 bin yolcu taşıyan Kara Balina sonunda kara kıtaya doğru seferine çıkıyor. İkinci kattaki toplantı odasında bazı yolculara seyahat hakkında bilgilendirme yapılıyor. Seyahatin toplam 2 ay süreceği, ilk 3 hafta normal gemilerin de bulunduğu bilinen sularda hareket ettikten sonra yakıt ikmali için durulacağı, ardından da kara kıtaya doğru 5 haftalık daha yol alınacağı bilgisi veriliyor. Yakıt ikmalinden sonra bilinmeyen yabani sulara gidileceği söyleniyor. Bu sularda en korkutucu şeyin gökyüzü olacağı söyleniyor. Azgın fırtınalar, hortumlar, yıldırımlar ve bu sert koşulların yanına uçabilen sayısız yaratıkların ekleneceği söyleniyor. Gökyüzünde uçan bu tehlikeli yaratıklar yüzünden geminin güvertesinin yolculara açılmayacağı bilgisi veriliyor. Daha önce bahsettiğimiz bu normal yolcuların indirileceği yer kara kıta değildi. Kara kıta ile bilinen dünya arasındaki yeni bir kıtaydı. Yolculara kara kıta burası denilerek yolcular kandırılacaktı. Asıl yolcular yeni kıtada indirildikten sonra Avcı Cemiyeti ve Beyond yolculuğa devam ederek kara kıtayı keşfe çıkacaklardı. Sonraki sayfada 3. kattaki 1. sınıf kamerada burçlardan Cel, Piyon, Ginta, Clark ve 3 avcı toplantı yapıyorlar. Masadaki haritada kara kıta seferinin güzergahı var. Bu toplantı odasında bize yeni dünyaya ulaştıktan sonra kara kıtaya doğru izlenecek yolun rotasını ve planlarını açıklıyorlar. Kara balina yeni kıtaya ulaştığında buraya demirleyecek ve içerisindeki 200 bin normal insanla kraliyet ailesini buraya bırakacak. Sonrasında Kimera Arkı'ndan hatırladığımız Morel küçük bir gemiyle gelip avcılar Beyond ve V5 ekibini alıp yolculuğa devam edecek. Yeni kıtadan sonra kara kıta sularına girmeden önce küçük bir ada varmış. Bu adayı aktarma noktası olarak kullanacaklar. Yani kara kıtada ihtiyaç duyacakları eşyalar, alet edevatlar ve insan gücü buradan temin edilecek. Bu temin de yine Kimera Arkı'ndan hatırladığımız Nov sayesinde olacak. Hatırladığımız üzere Nov bir noktadan diğerine kapı açma benzeri bir yetenek kullanarak rahatça ışınlanabiliyordu. Yani bir kapı bu aktarma noktası olarak kullanılacak adada, diğer kapı da bildiğimiz dünyada olacak. Bu sayede bilinen dünyadan bu aktarma noktasına rahatça eşya ve insan sevkiyatı yapılabilecek. Fakat Nov buradan sonra devam etmeyecek. Aktarma noktası olarak kullanılan adadan kara kıtaya sevkiyat işi görevini görmüş olduğumuz kilolu kadın avcı devralacak. Tokya Rine. Kendisinin yeteneğini tam olarak bilmesek de yeteneğinin Nov kadar kullanışlı olmadığını söylüyor. Nov gibi ışınlanamıyor ve aktarma yeteneği de onun kadar yeterli değilmiş.
Bu iş için kendisi gibi 2-3 kişinin daha bulunması gerektiğini söylüyor. Cell ise şu anda aradıklarını ama bulmanın kolay olmayacağını söylüyor. Aktarma noktasından sonraki rota ise doğrudan Kara Kıta'nın kara sularına gidiyor. Ancak Kara Kıta'nın kara sularına yani karanlık sulara geçmeden yeni dünyanın kapısına gidecekler. Bu kapıda daha önce bahsi geçen ama hakkında pek az şey bildiğimiz bekçi onları bekliyor olacak. Bekçi ile konuşulduktan sonra bekçi yine hakkında neredeyse hiçbir şey bilmediğimiz rehberleri çağıracak. Rehberler adı üzerinde buradan kara kıtaya yapılacak yolculukta insanlara rehberlik edecek kişiler veya yaratıklar. Tam olarak bilmiyoruz. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Geçmişte kara kıtaya tam 149 sefer yapılmıştı. Fakat bu 149 seferden sadece 5'i kara kıtaya ulaşmayı başarmıştı. Bu 5 seferin ortak özelliği ise rehberlerin rehberliğiyle yapılmış olmaları. Yani rehberler olmadan insanlığın kara kıtaya ulaşması gibi bir şey söz konusu değil. Devam edelim. Sonraki sayfaya geçiyoruz. Birinci katta Beyond hücresinde yatağına kelepçeli şekilde uzanıp kitap okuyor. Keyfi gayet yerinde görünüyor. Onun başında burçlardan Kanzai, Sacho ve Sayu Beyond'a korumalık yapıyorlar. Kanzai 3 kişinin birden ona bekçilik yapması gerçekten gereksiz bir şey diye söyleniyor. Sacho kendi kendine muhtemelen acil bir durumda birinci ve ikinci katlarda birden fazla burç üyesi olsun diye istiyorlar diyor. Ama yine de 3 kişinin gerçekten de fazla olduğunu o da düşünüyor. Sonrasında ikiliye dönerek isterseniz bu işi Beyond'un başında her seferinde 2 kişinin olacağı nöbet şeklinde sıraya koyalım önerisinde bulunuyor. Bunu da Mizaistom'a sormaları gerektiğini söylüyor. Bir alt kısımda V6'ya bağlı izin komitesi tarafından Kara Kıta seferine atanan Steiner'ı görüyoruz. Hatırladığımız üzere kendisi V6'yı temsilen bu sefere katılması üzere görevlendirilmiş Kara Kıta seferinden sorumlu kişiydi. Steiner yerde oturmuş, geçmişte yapılan Kara Kıta seferlerinin raporlarını okumakla meşgul. Etrafında ise ekibinden 3 kişi var. Steiner'ın sürekli olarak kitabı okumasından sıkılan adamlar şimdiye kadar ezberlemedim mi diye soruyorlar. Steiner ise gideceğimiz yer hakkında siz de bolca bilgi edinmelisiniz diyor. Hem ben ölürsem içinizden birisi benim yerimi alacak diye de ekliyor. Fakat adamların umursamaz tavırları dikkat çekiyor. Sen ölürsen zaten hepimiz ölürüz diyorlar. Avcı cemiyetinin kendilerini koruyacağını söylüyorlar. Biri de şöyle bir bilgi veriyor. Önceki bölümlerde gördüğümüz izin komitesi başkanının Kara Kıta'ya gidip sağ dönenlerden birisi olduğunu söylüyor. Steiner'ın görevinin Beyond'un Kara Kıta'da yapacaklarını onaylamak olduğunu da ekliyor. Hepsi birden Steiner'a güvendiklerini, bu işi başarabileceğini söylüyorlar.
Üçüncü kattaki tıp merkezine gidiyoruz. Burada hengameli bir koşuşturma hakim. Bir önceki bölümde hatırladığımız üzere Kakin İmparatorluğu sağlık personeli ve revir sayısını söz verdiği gibi herkese yetecek kadar ayarlamamıştı. Bu yüzden tıbbi avcılar bu ihmalkarlığın açığını kapatmak için oradan oraya koşuşturuyorlar. Başkan Cheadle'ın adamlara emirler verdiğini, Leario'nun sağa sola koşuşturmaktan epey zorlandığını görüyoruz. Hemen alttaki panellerden birinde Mizaistom'un Kakin kraliyet askerleri ile 4. katta toplantı yaptığını, onun yanındaki panelde Botobai'nin 3. katta bir mahkeme kurarak suçlulardan birini yargıladığını görüyoruz. Burçların teker teker neler yaptığını gördükten sonra Veraset Savaşı'na geçiyoruz. İsminin Woody olduğunu öğrendiğimiz 14. Prens Wobble'ın korumalarından birisi tuvalette bu şekilde tüm kanı çekilmiş olarak ölü bulunmuş. Kurapika hemen olay yerine geliyor. Başka bir koruma, ölü bulunan koruma vaktinde rapor vermediği için kontrol ettiklerini, kendisini de bu şekilde bulduklarını söylüyor. Başkası ise kapının kilitli olmadığını söylüyor. Tahmini ölüm zamanı 12.15 ile 12.30 arasındaymış. Kapıda herhangi bir zorlama izi görülmemiş. Bu yüzden katilin bu bölgeden birisi olmasından şüpheleniyorlarmış. Kurapika hemen yere eğilerek cesedi incelemeye başlıyor. Boynunda bir delik olduğunu fark ediyor. Tüm kıyafetlerini çıkardıklarında ise bütün vücudunda bu deliklerden olduğunu görüyorlar. Kurapika duruma bakılırsa bir çeşit Nen saldırısına maruz kalmış. Hepinizin bana dürüstçe cevap vermesini istiyorum. Saldırganın dışarıdan bir Nen kullanıcısı olma ihtimali yüksek. Eğer herhangi biriniz Nen kullanabiliyorsa açıkça söyleyin diyor. Kurapika bunu söyledikten sonra korumalardan ikisinin şaşırarak Nen'in ne olduğunu, bir çeşit süper güç falan mı dediğini görüyoruz. Bu cevapları aldıktan sonra Kurapika kendi kendine düşünmeye başlıyor. Korumaları sorgulamak için zincirini çıkarırsa bunun risk yaratacağını düşünüyor. Kraliyet askerlerinin içinde Nen kullanabilen varsa onların Nen'in ne olduğunu bilmiyormuş numarası yapmasının olağan olduğunu düşünüyor. Ama şu an odada bulunan korumaların hepsi avcı. Bu yüzden bunun son derece akıl almaz bir durum olduğunu düşünüyor. Bir alt panelde kraliyet askerlerinin cesedi alıp götürdüğünü görüyoruz. Cesetle artık onlar ilgilenecekler. Kraliyet askerleri gittikten sonra Kurapika korumalara neden bir şey söylemediklerini soruyor. Nen yeteneğinin gizlenmesini anlayabildiğini ancak bu tür acil durumlarda stratejilerden daha önemli olduğunu söylüyor. Adam ise asıl ben sana niye insanların önünde Nen konusunu açtın diye sormak istiyorum diye karşı çıkıyor.
Görevlerinin sadece kraliçe ve prensi korumaktan ibaret olduğunu söylüyorlar. Bir koruma ölmüşse bunu çözmenin kendi görevleri olmadığını, Kakin ordusunun iç meselesi olduğunu söylüyor. Adamlar bunu söyledikten sonra gerçek Kurapika'nın kafasından dank ediyor. Bu adamlar veraset savaşı hakkında hiç bilgilendirilmemişler. Yani prenslerin prensleri öldüreceği, dolayısıyla herkesin ölümle burun buruna olduğundan bir haberler. Görevlerinin muhtemelen hiçbir olayın yaşanmayacağı basit bir koruma işi olduğunu zannediyorlar. Bunu anladıktan sonra Kurapika onlara kendisi gibi resmi siteden başvuru yapıp yapmadıklarını, başvurudan sonra ise kraliçe ile yüz yüze görüşüp görüşmediklerini soruyor. Adamlar başvuruyu resmi siteden yaptıklarını ancak herhangi bir görüşme yapmadıklarını söylüyorlar. Bu kişiler korumalık işine Pariston aracılığıyla mülakat yapmadan alınmışlar. Kurapika onların veraset savaşı hakkında bir şey bilmemeleri yüzünden Pariston'un da veraset savaşı hakkında bir şey bilmediği sonucuna varıyor. Yani 14. Prensin korumaları arasında veraset savaşından haberdar olan tek kişi Kurapika. Sonraki sayfada kraliyet ailesinin ve Kaki'nin önde gelenlerinin katıldığı ziyafeti görüyoruz. Bu ziyafette prenslerin tüm hareketleri önceden belirlenmiş. Yani tüm prensler ziyafete onlara önceden bildirilen zaman diliminde katılacak ve yine önceden belirlenen vakitte ziyafetten ayrılacaklar. Bir prens ziyafetten ayrılıp kendi odasına girene kadar başka bir prensin salondan ayrılmasına izin verilmeyecek. Bu sayede prenslerin ziyafetler dışında birbirleriyle temasa geçmesinin önüne geçilecek. İmparatorun özel uşağı Nugi ziyafetten ayrılma sırasının 14. prense geldiğini söyleyip Kraliçe Oito ve kucağındaki prensin salondan ayrılması için görevlilere yönlendiriyor. Nugi'yi hatırlamayanlar için prenslere veraset savaşının başlayacağını bildiren ve kanlarını Kaki'nin çömleğine damlatarak Nen canavarlarının ortaya çıkma seremonisini yapmakla görevlendirilmişti. Nugi salonda görevini yaparken 1. Prens Benjamin uzaktan kardeşlerini izliyor. İçten içe büyük bir hırsla kendisinin kral olacağını, diğer bütün prensleri de kendi elleriyle öldüreceğini söylüyor. Bunu düşünürken gerçekten çok acayip bir kana susamışlık gösteriyor. Sayfanın alt taraflarında ise prensleri ve kraliçeleri görüyoruz. Baş köşede İmparator Hoigoro tahtına oturmuş yemek yiyor. Etrafında bolca dal kavuk da eksik olmuyor doğal olarak. Bir süre sonra Nugi 10. Prens Kacho'nun yanına giderek ziyafetten ayrılma sırasının kendisinde olduğunu söylüyor. Kacho ikiz kardeşi Fugetsu'nun elini tutarak haydi beraber gidelim diyor. Nugi ise maalesef teker teker ayrılmaları gerektiğini hatırlatıyor. Kacho sadece kapıya kadar beraber yürüyeceklerini, kapıdan kendi odasına ise teamüllere uygun şekilde askerlerle beraber tek başına devam edeceğini söylüyor. İki kız kardeş el ele tutuşup kapıya doğru yürümeye başlıyorlar.
Onları bu halde gören salondaki diğer kişiler bu iki kız kardeşin birbirlerine ne kadar düşkün olduğunu tekrar hatırlatıyorlar bize. Biraz yürüdükten sonra Kacho Fugetsu'nun kulağına birlik olup diğer tüm prensleri öldürelim diyor. Babasıyla konuşacağını, eğer herkesi öldürürler de sadece ikisi kalırsa babasından Fugetsu'nun yaşamasına izin vermesini isteyeceğini söylüyor. Bu yüzden korumalarından kendisiyle işbirliği yapmalarını istiyor. Fugetsu saf ve yumuşak kalpli bir kız olduğundan bunları duyunca soğuk soğuk terlemeye başlıyor. Kacho ise gülümsemesi gerektiğini, kameraların onları izlediğini söyleyerek kızıyor. Bunları söyledikten sonra yanından ayrılırken sanki hiçbir şey olmamış gibi el sallıyor. Her ne kadar bu konuşma gizlilik içinde olsa da Melody, Kacho'nun korumalarından biriydi. Ses duyma konusunda son derece yetenekli olan Melody bu konuşmayı doğal olarak en ince ayrıntısına kadar duyuyor. Kacho'nun çok korkunç bir kız olduğu ve tüm hareketlerinin yapmacık olduğu yorumunda bulunuyor. Son kısımda Kurapika'nın da içinde bulunduğu 14. Prens ve korumaları ziyafetten odalarına dönerlerken çok sayıda korumanın yerde ölü şekilde yattıkları manzara ile karşılaşıyorlar. Kurapika hemen burada neler olduğunu, onları en son kimlerin gördüğünü soruyor. Yanındaki koruma bir şey bilmediğini, herkesin 15 dakika önce rapor vermeleri gerektiğini, son raporlarında ise sıra dışı bir şeyin olmadığını söylüyor. Bunun üzerine Kurapika zincirini çıkartarak kraliçeye geride durmasını söylüyor. Tüm korumaları da karşısına alarak silahını çekiyor ve koruma odasına geçmelerini emrediyor. Onlara kendi bildiği her şeyi anlatacağını, sonrasında ise onlardan bildiklerini anlatmalarını isteyeceğini söylüyor. Zincirinin yalan dedektörü olduğunu, eğer konuşurlarken zincir hareket ederse ateş edeceğini söylüyor.